Evet arkadaşlar merhaba. altı Ekim iki bin yirmi bir Happy Valley'deyiz, Hong Kong'dayız gündüz yarışlarında. Tabi orada saat icabı akşam oluyor. Gece yarışları diyebiliriz. Evet, Happy Valley ile ilgili cazip bir program gözüküyor bugün. Birinci koşudan itibaren sıfıra kırk puanlı handikaplı safkanlar burada start alacaklar. on iki tane safkan var. Bir numaralı Size the Spirit Joe Moreira ile üç numaralı Sparkling Star Alexis Badel'le burada iki tane e, safkan burası için yeterli arkadaşlar. bir ve üç e, buraya yedili plase oynayacak olan arkadaşlara duyurulur. E, tabii ki e, burada e, Zac Purton, öncelikle hani yeni bizi takip eden arkadaşlara söyleyeyim, bu e, güney e, uzak doğu, özür dilerim, güney diyorum, uzak doğu, biraz Hong Kong, Sha Tin ve Happy Valley hipodromunda start alan bu safkanlara binen jokeyler içerisinde Zac Purton'un önemli bir yeri var. Tabii ki e, burada Alexis Badel, Joe Moreira gibi e, jokeyler de etkin. E, burada tabii ki e, sürprize yatkın e, bir program bizi bekliyor. Ama e, Sha Tin biraz daha sürprize yönelik arkadaşlar. Happy Valley'de bir miktar daha, yani burada bugün daha böyle e, favoriye yatkın safkanlar geliyor, onu söyleyeyim size. Burayı biz bir ve üç geçiyoruz. E, tabii ki varsa sizin atınızda ona göre değerlendirme alabilirsiniz. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Bizi ilgilendiren kısım burası. Handikap üç yukarı İngilizler bin metre çim piste çıkacaklar. on iki tane safkan var. Şimdi burayı ikiye ayırıyoruz bu koşuyu. Bir numaralı Happy Good Guys C L C O ile C L C O e, apranti konumunda ama hani bizim Türkiye'deki Vedat Abiş gibi, e, yani Vedat Abiş, ben şunu da söyleyeyim size. E, Adanalı Vedat Abiş Show vardı. Biz bunu zaten gördük, çok iyi atlara biniyor yani. E, birçok kişi işte gelmez, hep arka arka ne bu yazılır mı falan diye yorumlar bile var, orada duruyor. E, da e, bence şöyle bir şey söyleyeyim size. E, bütün aprantilerin artı bazı jokeylerin de oturup bu Vedat Abiş'i izlemesi lazım. Nasıl bir e, yarış tarzı, nasıl bir stili var, ne yapıyor, e, nasıl böyle düzgün e, bir e, arkadaş bu da böyle başarılı olabiliyor diye izlemesi lazım yani. E, tavsiye ederim yani. İzlesinler arkadaşlar. O yüzden burada şimdi konu Celle Cav'dan açıldı bu e, apranti e, arkadaşımız bizim. E, çok da yakından tanırız dermişim. E, ama ara ara getiriyor. İlk atımız bir numaralı Happy Good Guys. İkinci atımız üç numaralı Happy Tango. Happy'lerden gidiyoruz yani böyle.
Bize göre bir ve üçün dışına kolay kolay çıkmaz. Ama sekiz numaralı Noir Rider, Zac Purton'la ve on numaralı Peking Şampiyon'da H N Wong'la burada ses getirebilir. Benim kendi düşüncem bir üç dışına kolay kolay aynı zamanda çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Evet. İkinci koşuyu bir üç sekiz on olarak geçtik. Küçük kuponlarda bir üç diye geçebilirsiniz arzu ederseniz. Evet, üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı on beş on beşte. Handikap altmışa seksen puanlı safkanların bir araya geldiği bir koşu. üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim piste çıkıyorlar. beş tane safkan var burada. on atın beşini yazacağız. sekiz numaralı Dynamic Eagle. Alexis Badel'le, bu Fransız asıllı jokey buradan ayrılmıyor. Hong Kong'u çok sevdi arkadaşlar. üç numaralı Super Bella Joe Moreira ile. bir numaralı Wealthy Delight Zac Purton'la. iki numaralı Arthur's Kingdom Bi Shin'le ve beş numaralı World Famous diyoruz burada Victor Borges'le. Sekiz üç bir iki beş burası e, için yeterli gibi gözüküyor arkadaşlar. sekiz üç bir iki ve beş. Evet. Ve dördüncü koşuda şimdi on beş kırk beşte handikap kırk altmış puanla devam ediyoruz. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kısa mesafeli e, bir çim koşusu bizi bekliyor Happy Valley'de. Happy Valley bizi happy et. Evet, e, bu on iki tane safkan içerisinde dört tane safkana yer verdik. yedi numaralı A Smile Like Yours. Seninki gibi koku yani. Böyle bir at ismi var arkadaşlar. Ee, seninki gibi koku. Evet. beş numaralı Good Shot Zac Purton'la. İyi atış. bir numaralı Aurora Pegasus K H Chan'la ve iki numaralı Nordic Warrior C L Cao ile. Evet. E, Çinli Vedat Abiş C L Cao. E, burada e, start alan bu safkanlar içerisinde bizim öngördüğümüz arkadaşlar. E, dördüncü koşu itibariyle yedi, beş, bir, iki. yedi, beş, bir ve iki burası için yeterli gibi duruyor. Şu Henry Bentley'de bazen e, Bentley kelimesi bu <laughs> lüks araba ismi e, yazısı geliyor insanın. Bu Amerikan, saf Amerikan bir ata biniyor burada, plak yavrusu. dokuzu da yani burada düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz bu dördüncü koşuda. dokuza da bir bakarsınız. Bakarsınız iyi bir şeyler olabilir. Beşinci koşuda ise handikap kırka altmış. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz elli metre çim piste çıkıyorlar. Beşinci koşuda dört tane ata yer verdik biz. on iki tane atın dördü sekiz numaralı Ernest Feeling Kevin Teaton'la.
Evet, altı numaralı Fateful Trinity Joe Moreira. Bu Joe Moreira da bazen böyle e, bildiğiniz sağlam sürprizlere imza atıyor. Burada bu gelmez dediğiniz zaman aslında geliyor. dokuz numaralı Smart Wong Choi, Alexis Bader'le ve yedi numaralı Charter Pins Zach Burton'la. Yani burası sekiz altı dokuz yedi. Aslında altı yedi sekiz dokuz olmuş oluyor. altı yedi sekiz dokuz şöyle. Ama sıralamamız sekiz altı dokuz yedi şeklinde. Evet, tabi burada e, yine K H Chan bindi. Devamlı bu More Than Enough'a biniyor bu e, safkan. E, jokey. K H Chan arkadaşlar. E, bakarsınız onu bir numaraya da şöyle bir not alalım biz de bakalım ona. Evet, altıncı koşu handikap kırka altmış yine devam ediyoruz. Aynı şekilde bin iki yüz metre çim pist. E, üç ve yukarı İngilizler başlığımız var. on iki tane safkan var burada. Evet arkadaşlar, burada günün bankosu var. O da bir numaralı Here Comes Ted. Ee, burada günün bankosu çok daha sert gruplarda koşmuş. altmış buçuk önemli değil, bin iki yüz metre. Ee, burada zorlanacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Ee, bu çok daha sert gruplarda üçüncülük, dördüncülükleri olan bu safkan, grup koşuları görmüş bu safkan. Burada e, bir şekilde kazanmayı bilecektir. Aksi takdirde bakın iki ve üç fotoda bitti. Daha belki yarışları. Exponential ve Fortune Carrier'ın bakın bu kazandı. üç kazandı bir. Bu da iki. Fotoda biten bir yarış bu. E, aksi takdirde bunlar devreye girerler ama onların da arkasından sekiz numaralı All You Know, Andre Hamelin ve dokuz numaralı Sight Hero da devreye girebilir. Öyle bir de potansiyel var bu yarışta. Yani bakın burada eğer bir tek atmazsanız bu dört tane iki, üç, sekiz, dokuz bunları mutlaka kuponunuza yazmanız gerekecek. Ama burada bir numaralı, çünkü birçok kişi yazacak arkadaşlar. Yani Çinliler de yazacak. Hong Kong'daki e, büyük oynayanlar da yazacak. Herkes yazacak yani. Ama bence bir gelecek burada diye düşünüyoruz. Antrenör de Jockey Ferraris, antrenör Ferraris. Bir bağ var yani. Bakalım ne olacak. Son koşudayız. yedinci koşu handikap altmışa seksen puanlı safkanlar bir araya geliyor. bin iki yüz metre çime çıkacaklar üç ve yukarı İngiliz. on iki tane safkan. Tam altı tane safkan eğer verdik. Zor koşu. dört numaralı Transcendent Jella Joe ile Çinli Vedat Abiş'le. sekiz numaralı Spontaneous Luke Ferraris. altı numaralı Good Luck Good Luck K C Leung. iki numaralı Kinda Cool Joe Moreira ile dokuz numaralı Colonel Victor Borges'le ve on bir numaralı Rhapsody Andre Hamelin. dört, sekiz, altı, iki, dokuz, on bir şeklinde burayı altı tane safkanla geçmeye çalışacağız ve son koşuda böylece kapatıyoruz. Ee, Happy Valley'de e, bu Mutlu Vadi'de Biz de mutlu olalım bu atların gelmesiyle arkadaşlar diyoruz. Hemen hatırlatalım, w w w nokta markspor tahmin nokta com web sitemizden de T C K at yarışları, yurt dışı at yarışları ve futbolla ilgili tahminlerimize ücretsiz üye olarak ulaşabiliyorsunuz. Ee, bu şekilde rahatlıkla, e, yarışlardan evvel bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada şablonlarımız oluyor. Evet, Happy Valley ile ilgili söyleyeceklerim sona eriyor arkadaşlar. Zor bir program gerçekten. Ee, burada A G F oranlarının kırkın ve üzerindekilere bakacağız. Neler çıkabilir, kırk ve üzeri çıkacak mı? Ben sanmıyorum kolay kolay kırkın üzerinde bir A G F oranı göreceğimizi bugün ama iyi bir ikramiye bizi bekliyor gibi. Evet, e, diğer, e, videolarımız da, e, Delaware Park, İstanbul, Elazığ ve Happy Valley zaten yayında. Bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere. Herkese bol şans arkadaşlar.